O gün Sude beni hiç dinlemiyordu. Sürekli abur cubur yiyor, gazlı içecekler içiyor ve çıplak ayakla yere basıp duruyordu. Onu karnı ağrıyacak diye uyardım. Ama o ise beni dinlemeyip umursamadı. Hatta daha fazla abur cubur yemek için evden çıkıp gitti. Markete doğru yürürken aniden karnına bir ağrı girdi. Sude'nin çok fena pırtı gelmişti. Tutmaya çalışıyordu ama tutamıyordu. Derken kocaman bir pırt sesi duyuldu. Gerçekten çok iğrenç kokmuştu. Hatta yoldan geçen yaşlı bir teyze kokudan bayıldı. Bu sırada orada bulunan polis memuru tüm olanları gördü ve Sude'yi kasten adam yaralama suçundan tutukladı ve onu bir hapishaneye kapattı. Sude benim çok yakın arkadaşımdı. Onu ne yapıp edip hapishaneden kurtarmam lazımdı. Eğer ben de Mert Sarı'ysam Sude'yi hapishaneden kurtaracaktım.
Bırakın beni. İmdat, yardım edin.
Kes çeneni kes, konuşma.
Buyurun. Ne istemiştiniz?
Şey, arkadaki kişi benim arkadaşım da onun hapishaneden çıkmasını istiyorum.
Yok ya. Sen onun suçunun ne olduğunu biliyor musun? O çok azılı bir suçlu.
Ne? Azılı suçlu mu? Benim arkadaşım azılı suçlu falan değildir. Neymiş suçu söyle de bilelim.
Onun suçu ne biliyor musun? Bu kız osuruğuyla yaşlı bir teyzeyi bayılttı. O çok büyük bir suçlu. Bak kardeşim sen sen ol, osuran kızdan uzak dur. Hatta arkanda da yazıyor. Osuran kızdan uzak durun diye. Dikkatli ol valla. Bir osuruyor, bayıltı veriyor insanı.
Aa, bilmiyordum valla. Neyse, benim bir sürü param var. Siz bana kefaletinin parası neyse söyleyin. Ben onu size vereyim, onu çıkartayım, tamam mı?
Ne? Kefalet mi? Hey hey! Sen beni başkalarıyla karıştırdın galiba. Bu işi parayla çözemezsin. Yaptığı suç çok büyük bir suç. Resmen kasten adam yaraladı. Teyze şu an ne halde biliyor musun? Komada burnunu kaybetmiş.
Aa, bilmiyordum vallahi. Neyse, o zaman benim mahkumla konuşmama izin verir misin?
Hey! Ne diyorsun lan sen? Mahkumlarla konuşmak yasaktır. Hadi kalk git, kapatma dükkanın önünü.
Hayır, konuşacağım. Sude seni kurtaracağım, tamam mı?
Bana bak, yürü! Defol git buradan, defol git.
Sude seni kaçıracağım bu hapishaneden.
Aynen aynen kaçırırsın. Oo, o teyzenin durumu ne olacak peki? Yazık değil mi yaşlı teyze? Bana bak, sen de sesini çıkarma, otur oturduğun yere. <laughs> Tamam.
Şu terbiyesiz kıza bak ya. Benim arkadaşıma kötü davranamazsın, tamam mı? Mahkum hakları da var, mahkum hakları. Neyse, benim arkadaşımı bir şekilde hapishaneden kaçırmam lazım. Önce ama şu güvenlikçiden kurtulmam lazım. Nasıl kurtulacağım ben bu güvenlikçiden ya? Ay ay ay, oraya git ya. Beni soksaydı canım çok acırdı valla. Aa, bir saniye, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Çikita muz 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 çikita muz. Ne oldu? Ne bakıyorsun, canımı çekti?
Maymun muyum ben ya, niye canım çeksin?
Evet maymunsun. Neyse biraz daha iştahlıyım. Ne oldu? Ne istiyorsun yine?
Bana bak gardiyan bozuntusu. Arkadaşımı serbest bırakacaksın, tamam mı? Şimdi ben arkadaşımla birlikte buradan yürüyerek elimi kolumu sallayarak çıkacağım. Eğer bana izin vermezsen seni mahvederim.
Yok ya.
Senden mi korkacağım lan ben? Ne yaparsın, ne yaparsın?
Ne yaparım biliyor musun? Bu arı kovanındaki tüm arıları üstüne salarım. Ondan sonra arılar seni sokar. Sonra sen de hastanelik olursun. O yüzden çekil arkadaşım alayım. Hapishaneden elimi kolumu sallayarak çıkayım. O yüzden çekil diyorum sana.
Ay, ay, ay! Dur dur dur, sakın yapma onu. Benim arıya alerjim var. Arı benim dünyada en korktuğum şey. Tamam bak mahkum burada, tamam mı? Ben kaçayım, ne olur ne olmaz, şimdi arılar çıkar falan filan. Sen mahkumu al çık git kardeşim. Hadi ben kaçan.
Ha ha ha. Aferin böyle ol. Sudeciğim seni kurtarmaya geliyorum şimdi. Allah bırakın beni. Aa!
Mert iyi misin? <gasps> Arılar serbest kaldı Mert, lütfen git.
Ay ay ay, ay arılar beni sokuyor. Ay sokuldum. Allah Allah kaçmam lazım. Sude seni sonra kurtaracağım. Anam kıçımı soktular.
Yürü anca gidersin Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl soktu arılar? Bir dakika bir dakika. Şimdi arılar bana doğru gelirse. Ay biraz korkmaya başladım. Hemen gidip koruyucu sprey alayım da sonra görevimin başına geçeyim.
Ah canım çok acıyor ya. Bir sürü arı soktu beni. Ay popom da acıyor. Oturabilecek miyim acaba? Ay ay ay. Ah, oh tamam oturabildim. Ay canım çok acıdı ya. Arılar beni soktu. Of ya Sude'yi kurtaramadım ya. Gardiyan da etkisiz hale gelmişti ne güzel. Neyse başka bir şey düşünmem lazım. Ne yapabilirim? Nasıl Sude'yi kurtarabilirim hapishaneden? Aha buldum. Ne yapacağım biliyor musun? Bu adamı ishal edeceğim. İshal ettikten sonra ne olacak biliyor musun? Adamın bir sürü kakişi gelecek. Ondan sonra kakişini yapmak için tuvalete gidecek. Tuvalete gittiği sırada da ben de Sude'yi kurtaracağım. Aa çok iyi fikir. O zaman ne yapayım biliyor musun? İnternetten ishal yapan yiyecekleri araştırayım. Aa bir sürü yiyecek buldum. Tamam bunları şimdi gidip o kıza vereyim. Ondan sonra o kız yesin ishal olsun. Sonra ben de Sude'yi kurtarayım. Ay çok iyi fikir. O zaman hemen gidip yapayım.
Arı kovucu spreyim sayesinde tüm arılardan kurtuldum valla. Neyse bu sprey benim yanımda dursun da maazallah bir arı gelir ondan sonra bir sıkar fıs fıs diye gider.
Merhaba gardiyan kız. Sana özel olarak birkaç yiyecek getirdim. Çünkü az önce ben mahkumu kaçırmaya çalıştım. Bu yasalara aykırıymış. Vallahi bilmiyordum. O yüzden hapise atılmamak için sana bir özür niyetinde birkaç tane yiyecek getirdim. Al buyur, hepsi senin olsun.
Oo, kuru kayısı mı? Kuru kayısı da çok severim valla. Nereden geldi sana bu iyilik aniden?
Sormayın valla. Az önce size yaptığım şeylerden sonra kendimi çok perişan hissettim. Bakın her yerim arı soktu. Bir de size ne söyleyeceğim? Arı sokmasına iyi geliyormuş bu kuru kayısı. Ondan bol bol yiyin. Ondan sonra altınızdan pıt pıtla çıkarın onları. Ondan sonra da ben şu kızı kaçırayım. <laughs> E, hadi yiyin yiyin siz.
Ne? Kuru kayısı arı sokmasına iyi mi geliyormuş? Vallahi bu çok iyi oldu. Senin yüzünden beni de arı soktu ya. Neyse kuru kayısı zaten çok seviyorum. O yüzden birazcık ay, taze taze vallahi ne güzel. Biraz daha Ya bayıldım vallahi, bayıldım.
Ye anam ye. Ay ne kadar güzel yiyorsun sen öyle. İnsan olunca seni düşünemiyorum bakalım. Ee, isterseniz size bir de ılık su vereyim. Siz ondan sonra popişinizden e, kakiş yapın.
Yok yok, suya hiç gerek yok. Ay ay bir dakika, benim bir karnım vurmaya başladı. Ay benim kakişim geliyor galiba.
Oley be! Kakişim mi geliyor? Sude görüyor musun? Kuru kayısı yedikten sonra kakişi geldi. Seni kurtarmaya çok yakınım. Az kaldı. Şimdi seni kurtaracağım.
Aa, karnım çok kötü vuruyor. Altıma yapacağım galiba.
Aa, aa sakın altınıza yapmayın. Çok ayıp olur valla. Ne yapın biliyor musunuz siz? Bir tuvalete geçin, klozeti açın. Ondan sonra orada bir rahatlayın isterseniz. Merak etmeyin canım. Bu mahkum bana emanet, tamam mı? Ben onu kaçırmam, tamam mı? Ben burada dururum. Sizin yerinize ben buraya göz kulak olurum.
Aa, daha fazla tutamıyorum ya. Tuvalete de gidemeyeceğim. Ne yapacağım ben ya? Sana buraya emanet edemem ki. Bu çok azılı bir suçlu. Ay ne yapacağımı biliyorum. Bir dakika bir dakika. Çekil bakayım. Çekil şuradan. Arkana dön. Sude kızım sen de bakma bana. Şuraya çömeşeceğim şöyle. Kakişimi yapacağım. Arkadaşlar siz de bakmayın, siz de bakmayın. Kakiş yapıyorum burada.
Aa, inanmıyorum. Kakişini yapıyor. İğrenç. Ay bir de benim yanımda yapıyor ya. Ay iğrenç.
Ee, bu koku da ne böyle ya? Benim osurumdan bile daha iğrenç.
Oh be! Yemin ederim ki rahatladım ya. Ortalık yere kakişimi yaptım valla. Allah'tan kimse görmedi. Allah'tan siz de görmediniz arkadaşlar. Hey sen öne dönebilirsin. Tamam.
Ay döneceğim de görmek istemiyorum ama.
Yok yok, sadece kakişim burada.
Ay iğrenç iğrenç.
Merak etme merak etme. Ben az sonra onu temizlikçiye temizleteceğim. Neyse oturayım.
Ay.
Kakiş yapmak beni gerçekten çok yordu. Görevimin başında hala bekleyebilirim. Kakişimi bile buraya yapıyorum ya görev için.
Ay kusacağım resmen. Kız gözümün önünde kakasını yaptı. Ay, bu nasıl bir kız ya? Görev aşkı böyle mi olur ya? Bırakıp gidip de tuvalete yapsaydın ya. Bir de temizlikçiye temizleyeceğim diyor. Resmen kusacağım. Ay kusacağım ben galiba.
Nereye gidiyorsun ya? Daha yiyecek bir şeyler yok muydu? Neyse aman biraz daha kuru kayısı yerim. Ah aşkıma, senin de gözünün önünde kakiş yapmış oldum da yapacak bir şey yok.
Sen iğrenç bir kızsın ya. Ay bu kimle konuşuyor ya? Arkasındaki resimle konuşuyor. Galiba eski sevgililerinden biri. Allah Allah ya. Ben içeri nasıl girip de Sude'yi kurtaracağım bu güvenlikçiden ya? Aa bir saniye. Çok iyi bir fikrim var. Bu şimdi arkasındaki resimdeki adamla konuşuyor ya. Ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim diyeceğim ki hey güvenlikçi kız, e, arkandaki resme benzeyen bir adam geldi. Ve sana aşık olduğunu söyledi. Seninle kavuşmak istediğini söyledi diyeceğim. O da onunla konuşmak isteyecek. Böylece ben de o gittiği sırada hapishaneye girip Sude'yi kurtaracağım. Çok iyi fikir. O halde gidip hemen yapayım.
Hey güvenlik, acıktım. Bana yemek ver artık.
Allah Allah ya, biz bakım evi miyiz kızım? Bak burada bir şeyler var, istersen bunları ye.
Merhaba.
Ne oldu?
Niye geldin yine? Yine ne istiyorsun Allah'ın cezası?
Şey, benim size bir şey demem lazım da şu resmin önünden bir çekilin. Şey, ben dışarıda bir adamla karşılaştım. Saçları aynı şöyle uzundu şu resimdeki gibi. Dudakları da böyle böyleydi. Aynı resimdeki adam da bana dedi ki e, güvenlik kızı çok seviyorum. Onu çok özledim. Rüyalarıma giriyor. Keşke benimle tekrar sevgili olsa da dışarı çıksa şu an benimle konuşsa dedi. Acaba rica etsem e, onunla konuşur musunuz? Ben bu yüzden geldim. Yani e, sevenleri bir araya getirmek çok büyük bir sevaptır. O yüzden yani.
Ne? Geldi mi? Bu çocuk mu geldi? Başka ne dedi? Başka ne dedi? Sıla çok güzel dedi mi? Sıla harika bir kız dedi mi? Ay biliyordum biliyordum. Bana geri döneceğini biliyordum. Biz birbirimize aitiz. Aşk böceğim, bal çiçeğim. Hadi söylesene başka ne dedi?
Aa salağa bak, yedim valla. E başka ne dedi biliyor musun? Yanıma gelsin, ona bir sarılayım. Onunla sarılayım ve onu öpeyim falan dedi valla. O yüzden istersen hemen e, şuradan dışarı çık. Ondan sonra da bak bakalım bir ne yapacaksınız. Merak etme, ben buraya göz kulak olurum.
Ya sen ne kadar iyi bir insansın ya. Sen var ya sen gerçekten cennetliksin. Tam o zaman sen buraya göz kulak ol. Ben de gideyim şu çocuğu bir diye öpeyim ya. Özledim valla.
Evet evet hadi git onu bir diye öp. Oley be. Gitti. Tamamdır. Şimdi Sude'yi kurtarabilirim. Sude, Sude.
Bir saniye ya. Benim eski sevgilim evlenmemiş miydi? Neyse ben onurlu bir kadınım yani. Gidip evli barklı adama barışalım diyemem. Karısından boşansın öyle gelsin. Hiç uğraşamam. En iyisi yerime geçeyim.
Sude çok konuşma da çıkarmak için şu demiri sökmeme yardım et. Hah, bir tanesini çıkardım. Tamam, bunu da çıkarmıştım.
Hı hı.
Şunu da çıkarınca bunun arasından geçebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Ama birazcık galiba şişkosun, o yüzden çıkarmakta zorlanacağız seni.
Ya Mert ya, ben şişko falan değilim.
Ya tamam neyse, hadi çıkaralım şunu da.
Tamam.
Delikanlı yerime baktığın için çok teşekkür ederim de ne yapıyorsun sen? Yoksa kızı kaçırmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ee, ben şey e, şey yapıyordum. Kız kaçmaya çalıştı. Ee, böyle güvenlik şeylerini, demirlerini falan kırdı böyle. Ben de gittim, ne yapıyorsun sen dedim. Kendimi öne attım ve ona saldırmaya kalktım.
Helal olsun lan, sen ne kadar iyi bir çocukmuşsun.
Evet ya.
Gerçekten dostum çok teşekkür ederim. Neyse ben bu çocukla görüşmeyeceğim. Sen gidebilirsin. Ben yerime bakarım artık.
Ah, keşke görüşseydin ya. Of ya.
Hadi görüşürüz kanka, teşekkür ederim baktığın için.
Allah'ım yarabbim ya. Sürekli başarısız oluyorum. Arkadaşımı kurtaramıyorum ya. Nasıl kurtaracağım ben arkadaşımı ya? Aa, bir saniye. Görevlinin yanında ne yazıyordu? Osuran kızdan uzak dur yazıyordu. Çünkü osuruğu bayıltabilir. Aa, ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacağım biliyor musun? Sude'ye diyeceğim ki osur diyeceğim. Sude de bir pırt yapacak. Güvenlik görevlisi de bunu kokladığı anda bayılacak. Sonra da ben de Sude'yi kurtaracağım. Çok iyi fikir. O halde gidip Sude'ye osurmasını söyleyeyim.
Evet efendim evet. Köpeği de hapse attık. Köpeğin suçu mu? Köpeğin suçu nedir efendim hemen söyleyeyim. Yolun ortasında kak işini yapmış. İnsanın biri de geçerken ona basmış düşmüş kafasını yarmış. Yani köpek çok büyük bir suçlu.
Evet, cezası beş yıl efendim.
Hey pst, Sude buraya bak, Sude buradayım. Sude.
Aa Mert, ne istiyorsun?
Sude sen o gardiyeni dinleme, beni dinle. Ne yapacaksın biliyor musun? Osuracaksın. Eğer osurursan seni kurtarabilirim.
Aa Mert, çok iyi bir fikir verdin. Ben zaten osurduğumda teyze bayılmıştı. Bu güvenlik hayli hayli bayılır. Neyse şimdi osurayım.
Dur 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 dur. Osurmadan önce burnumu kapatayım. Tamam şimdi osurabilirsin.
Hazırsan başlıyorum. Dikkat et.
Aa, aa ne yapıyorsun? Niye fıs yapıyorsun? Allah'ım bu koku da ne? Bu koku hayatımda kokladığım en kötü koku. Ay bana bir şeyler oluyor.
Aha başardık Sude. Güvenlik görevlisi bayıldı. Tamam şimdi seni kurtarmaya geliyorum.
Mert, beni kurtarırken bu köpüşü de kurtarır mısın? En yakın arkadaşım oldu da.
Tabii ki de kurtarırım. Ama önce arkadaşlarımızla konuşmam lazım. Arkadaşlar sizle birlikte daha fazla vakit geçirmek istiyorum. O yüzden ne yapın biliyor musunuz? Ekrandaki şu videolara tıklayın. Eğer tıklarsanız sizle birlikte daha fazla vakit geçirebiliriz. O halde sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ekrandaki videolarda sizle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.